Glutatyon mucize molekül olarak bilinmektedir. Çok, çok güçlü bir antioksidandır glutatyon. Peki glutatyon ne işe yarar? Glutatyon mitokondrilerin sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlar. Karaciğerin detoksifikasyon mekanizmasında çok önemli bir role sahiptir. Aslında glutatyon sistein, glisin ve glutamin ismindeki 3 tane amino asitten oluşmaktadır. Mitokondrilerin antioksidan kapasitelerini ve görevlerini yapmasında yardımcı olur. Biliyorsunuz mitokondriler çalışamadığı zaman, fonksiyonları bozulduğu zaman hücrelerde, dokularda kanserleşme süreci başlar. Yani glutatyon aslında kanserleşmenin önlenmesinde çok önemli hayati bir role sahiptir. Antioksidandır diyoruz glutatyon için. Antioksidan ne demek? Vücutta toksik radikaller oluşur. Bu toksik radikaller hangi durumlarda oluşur? Yoğun stres durumlarında, kimyasal maddelerin kullanılmasında ki kimyasal maddeler artık biliyorsunuz günlük yaşamımızda her yerde var. Deterjanlarda var, parfümlerde var, el yıkamada var, şampuanda var, her yerde, diş macunlarında bile bu kimyasal petrol ürünlerini kullanıyoruz ve hayatımızın içinde yer alıyor. Bunlar nelere yol açıyor? Vücutta toksik radikallerin yani kanser yapıcı maddelerin oluşmasına yol açıyor. Glutatyon ne yapıyor? Bu molekülleri, toksik radikalleri tutup adeta kulağından tutarak karaciğere teslim ediyor ve karaciğerde bunları ortadan kaldırıyor. Peki glutatyon normalde vücudumuzda yok mu? Elbette var. Ancak bu toksik maddelerin yani yaşadığımız bu endüstriyel yaşamın sonucunda, yoğun stres ve kimyasalların sonucunda glutatyon ve yaş almakla birlikte üretim kapasitesi azalıyor. Vücudumuzdaki miktarı azalıyor ve vücutta kanserleşme potansiyeli olan hücreler ortaya çıkıyor. Son yıllarda neden kanserin bu kadar arttığını da buradan anlamanız mümkündür. Glutatyona Doktor Mehmet Öz mucize molekül antioksidanların kahramanı olarak bir isim veriyor ki bence glutatyon molekülü bu ünvanı fazlasıyla hak ediyor. Glutatyon kaç seans uygulanır? Glutatyon haftada bir seans olacak şekilde 6 seans uygulanması uygundur. İstenirse 6 ayda bir tekrar bir kür şeklinde yani 6 seans olarak tekrar alınabilir.
Glutatyon kimlerde kullanılır? Aslında glutatyon sağlıklı yaşam için herkeste kullanılabilir. Ancak özellikle kronik hastalığı olanlar, yoğun stres altında çalışanlar, sigara kullananlar ve kimyasal maddelere maruz kalanlar, sağlıklı beslenemeyen insanlar mutlaka glutatyon takviyesi almalıdır. Peki glutatyon nasıl uygulanır ve nasıl bir moleküldür? İremciğim, bana glutatyon malzemelerini getirir misin?
Tabii ki.
Şimdi size glutatyon molekülünü tanıtmak istiyorum. Teşekkür ederim. Glutatyon böyle bir kutunun içerisinde Türkiye Eczacılar Birliği'nden elde edilen, oradan temin edilen bir üründür. Yurt dışından geliyor ve size bunun nasıl uygulandığını tarif etmek, anlatmak istiyorum. Glutatyon aslında şurada gördüğünüz gibi toz halinde bulunur. Ve bu bir sulandırılması gerekir öncelikle. Sulandırıldıktan sonra enjektöre çekilerek buradaki 100 cc SF'in içerisine koyulur glutatyon molekülü ve serumla yaklaşık olarak yarım saat içerisinde, 20 dakika 30 dakika içerisinde infüzyon şeklinde, yavaş infüzyon şeklinde verilmesi uygundur. Bu şekilde verilir. Sağlıklı yaşam için artık glutatyon molekülü olmazsa olmaz moleküllerden, mucize moleküllerden bir tanesidir. Ben kendim de glutatyonu düzenli bir şekilde alıyorum ve herkese de tavsiye ediyorum. Glutatyon sağlıklı kalabilmemiz için, toksinlerden korunabilmemiz için, kronik hastalıklara karşı kendimizi koruyabilmemiz için, yaşlanma karşıtı olarak kullanmamız gereken ve kansere karşı önleyici olarak kullanmamız gereken mucize bir moleküldür.